Haberler nokta com yayınına hoş geldiniz. Avukat Cüneyd Altıparmak bizlerle birlikte Türkiye'yi sarsan sahte eimza ve diploma konusunu konuşacağız. Cüneyd Bey, hoş geldiniz yayına.
Merhabalar Melis Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim. E, günlerdir sahte eimza ve diploma konusunu konuşuyoruz. Tabii bu sadece diplomayla sınırlı kalan bir durumda değil. Arka planında başka durumların olduğunu da görüyoruz. Gün, gün geçtikçe yeni bilgiler de ediniyoruz ama ilk olarak kamu kurumlarının bilişim sistemlerine girerek sahte elektronik imzalarla işlem yapan bir çete var ve bu çetenin yurt dışı bağlantısı olduğunu da biliyoruz. Ama ilk olarak şu konuyla başlayalım istiyorum. Şimdi imza kopyalama işi e, tam olarak nasıl gerçekleşti? Bu sistem nasıl kuruldu ve veriler e, nasıl ele geçirildi? Dilerseniz bu sorularla başlayalım. Devamında sormak istediğim sorular olacak tabii ki.
Şimdi Melis Hanım, herkesin merak ettiği konu aslında bu. Tam da sorduğunuz nokta. E, bu kişilerin verileri nasıl ele geçirildi veya bu kişilerin imzaları nasıl taklit edildi şeklinde. Şimdi şu elimde gördüğünüz bir e, e-imza, bana ait bir e-imza bu. Ben e, avukatlık mesleğini icra ederken e, UYAP, E-Devlet veya buna benzer portallar üzerinden bir evrak göndermek istediğimde e, normal fiziki imzam yerine şu imzayı, şunu soketi takarak, sistemi açarak o sistem üzerinden ne yapıyorum? Bir belgeyi, elektronik bir belgeyi, dijital bir belgeyi imzalıyorum ve imzaladığım bu belgeyi de gönderiyorum. Dolayısıyla e-imza dediğimiz şey aslında bizim fiziken attığımız, kalemle attığımız imzanın bu dijital biçime dönüşmesi. Peki ben bunu nasıl alıyorum? İşte işin nirengi noktası bu. Yani benim bunu alabilmem için bunu sağlayan bazı lisanslanmış firmalar var.
Hı hı.
Bunlar Bilgi Teknolojileri Kurumu da dahil olmak üzere devletin birçok kurumundan yeterlik aldıktan sonra bunu sağlayabilecek düzeye gelebiliyorlar. Bu firmalara ben istediği bir takım verileri, bilgileri sunmak kaydıyla bu imzayı alabiliyorum. Bunlar içerisinde ne var? Kimlik bilgilerim var ve buna benzer diğer bazı kişisel bilgilerimin, kişisel veriler kanununa tabi olan verilerimi sunmak kaydıyla bu, bu imzayı alıyorum. Bu imzayı aldıktan sonra artık ben bu belgeyi, bu imzayı kime verirsem imzaladığı belgede Cüneyd Altıparmak tarafından imzalanmış bir belgeye dönüşüyor. Benim şifremi giriyor ve bu işlemi gerçekleştirebiliyor. Şimdi burada yapılan işlem de aslında bu. Benim haberim olmadan benim adıma şöyle bir elektronik imza e, ürününün veya elektronik imza soketinin çıkarılması ve bu çıkarıldıktan sonra da yetkili olduğum işlerle ilgili, rektörsem diploma, dekansam diploma ile ilgili veya e, trafikle ilgili bir durumsa buna ilişkin ehliyet belgesi, sürücü, sürücü, sürücü belgesi olmak üzere bunun gibi bütün verileri verebilecek üst düzeydeki kişilerin E-imzalarının ele geçirildiğini görüyoruz. Peki burası sadece yurt içiyle mi ilgili bir şey? Hayır, bunun yurt dışı bağlantısında olduğunu biz e, örgütün başında olduğu söylenen kişinin irtibatta olduğu kimseler üzerinden de anlayabiliyoruz. Bir sızma var ve bu sızmadan elde edilen e-imzanın bir kopyalanması veya benzerinin çıkarılması söz konusu. E, bu şekilde oluyor. Yani bu e, e-imza dediğimiz ve elektronik imza olarak daha uzun ifadesiyle e, ele geçirildikten sonra siz üniversitedeyseniz veya üniversite kayıtlı değilseniz kaydınızı onaylayan imzayı ben atıyorum. Diplomada notunuzu yükseltmek istiyorsanız notunuzu yükseltmek için en üst yetki bende olduğu için ben imzalıyorum veya ben onu değiştirdikten sonra değişikliği e, meydana getirdikten sonra onu onaylayabiliyorum. Ortaya çıkan yolsuzluğun, ortaya çıkan sahteciliğin niteliği bu yönde.
Hı hı. Şimdi şu bilgileri de tekrar vermek istiyorum ki üzerine konuşalım. E, iddianamede şüphelilere ayrı ayrı yöneltilen suçlamalar arasındaki suçlamaları şimdi sıralayacağım. Usulsüz eimza üretimi ve kamu sistemlerine yetkisiz erişim, sahte lise, lisans ve yüksek lisans diploması düzenlemek, not ortalamasını yükseltmek, sahte ehliyet belgesi düzenlemek, ehliyet yazılı sınav ve direksiyon notunu değiştirmek. Yani aslında burada çok geniş bir alanda görüyoruz. Notları dahi yükseltiyorlar. Burada Ö S Y M'ye de sızılmış, devletin önemli isimlerinin e-imzaları alınmış ciddi bir skandaldan bahsediyoruz aslında.
Tabii burada ortada suç unsuru olan bir durum var. Burada güvenlik, yani siber güvenlik duvarlarının bir şekilde aşıldığını veya aşılsa bile farkına varılmadığını. Şimdi burada şunu, şunu da düşünmek gerekiyor. Ben yetkiliyim. Benim tüm imzaları kontrol etmem, tüm kendimle ilgili evrakları, süreçleri takip etmem mümkün değil. Arada tırnak içerisinde arada birkaç tane bu tip belgenin kaynaması benim gözümden, dikkatimden kaçmış olabilir. Yani burada e, faili belirlerken ihmal kimde veya denetimsizlik nerede şeklindeki soruyu sorarken de biraz da e, üst yöneticilerin iş yoğunluğundan faydalanıldığı kanaatindeyim. Yani onun bu iş yoğunluğu sebebiyle gözden kaçırabileceği veya dikkat etmeyeceği işlemlere de yönelildiği e, düşünülebilir. Bir başka nokta da şu, bu iş organize bir iş. Yani burada saydığınız suçlar artı bu suçun bir de örgüt kapsamı var. Örgüt nedeniyle de ayrıyeten e, ceza alınabilecek bir durum. Kişisel veriler bu konuyla ilgili ceza almaları söz konusu. Özellikle e, Ö S Y M'nin veri tabanına veya Ö S Y M ile ilgili iş ve işlemlerin sürecine e, bir şekilde müdahil olunmasının da biz hukuki olarak bir cezai karşılığını göreceğiz. Ayrıyeten şöyle bir durum da var. E, bu kişilerin uluslararası bağlantılarının çözülmesi belki de bu işlerin başka ülkelerde de yapıldığına delalet edebilecek daha büyük bir şebekeyle, bir üst yapıyla karşı karşıya olduğumuzu gösteriyor. Ama günün sonunda şu var.
Yani uluslararası boyutta bir işbirliğinden bahsedebiliriz.
Tabii günün, günün sonunda şu var. Bu e, diplomalar, diplomalarla beraber kazanılan yüksek lisans veya ona ilişkin akademik kariyer varsa tamamı. E, Bir şekilde sürücü belgesi alınmışsa sürücü belgesiyle elde edilen bütün işler, bütün görevler, mesela kişi şoför olarak girmiştir kamuya, e, şoförlük sıfatını ehliyeti olmadığı için kaybediyorsa dolayısıyla o kadrosu da iptal olacaktır. E, not yükseltelen, not yükseltenlerin de notu, notu yükseltenlerin de fail olduğu bir durum var. Burada onu da kaçırmamak gerekiyor. Burada bu işlemi yapanların fail olduğu kadar bu işlemin kendisi adına yapılan kişilerin de fail olarak yargılandığı bir e, duruma evrileceğini göreceğiz hep birlikte.
Peki tam da sormak istediğim soruya yakın cevaplar verdiniz. Şimdi diyelim ki bir kişi sahte bir diploma aldı ya da notunu yükseltti ya da psikolog değil ama bir üniversitenin psikoloji bölümünden mezun olmuş gibi diploma aldı. Bu kişilere nasıl ceza verilecek? Evet, bunu yapan çeteye bir soruşturma başlatıldı. Cezasını önümüzdeki günlerde göreceğiz ama kendi adına sahte diploma isteyen bir kişi nasıl ceza alacak?
Tabii bu resmi belgede sahtecilik olarak değerlendiriyoruz bunu. üç yıldan sekiz yıla kadar hapis cezası var ama sadece bununla da kalmaz bu iş, onu da söyleyeyim. Özellikle bunu psikolog üzerinden söylüyor. Bir halı yıkama görevlisinin, bir halı yıkayan birisinin, e, tabii iddialar medyadaki iddialar üzerinden konuşuyorum ki ben konu kavransın diye, konunun anlaşılması için böyle yapıyorum.
Evet.
E, kimseyi suçlu veya masum ilan etmek adına söylemiyorum bunu ama mesela gidip ona psikolog diye bir ücret ödediniz. Veya o sizinle ilgili bir tedavi uyguladı ve bu tedavinin sonucunda siz psikolojik olarak daha kötüye gittiniz. Bunların tamamı da o kişilerden tazmin edilebilir. Bir tazminat davasına e, dönüşebilir. E, ayrıyeten e, bundan dolayı mağdur olan kişilerin ayrıca bir suç duyurusunda bulunmasının da doğru olacağı kanaatindeyim. E, medyaya sızan bir takım bilgi ve belgeleri görüyoruz. E, bunlar e, ciddi anlamda e, tırnak içerisinde söylemek gerekirse e, kişinin sağlığıyla da sağlığına da zarar verebilecek e, durumlar. Bunların da ayrıyeten soruşturulup ya idari anlamda ya da tazmin yükümlülüğü anlamında e, hukukun önüne gelmesi mümkün.
Hı hı. Peki burada diplomalar da haliyle iptal edilecek. Peki bunu yapan e, hani çok sayıda şüpheli var.
Tabii.
E, kaç kişi sahte diplomayı alıp bir yerde işe girdi bunu bilemiyoruz. Buradaki süreç nasıl yürütülecek sizce?
Tabii şimdi idare burada sahte diploma meselesinde sahte diplomanın farkına vardığı andan itibaren kökünde hata, hile, ikrah olduğu için her zaman iptal edebilir. Bunu İmamoğlu dosyasında da e, gördük. Bunun benzeri bir durum. E, kökünde bir hata, hile ve suç unsuru bir şey varsa bunun peyderpey bir kere bu soruşturmanın bu, bu aşamayla kalacağı kanaatinde değilim ben. E, suç anlamında bu bağlamda kalsa bile idari anlamda tahkikatın genişleyeceği kanaatindeyim. E, çünkü geçmişte de çok öncelerinde de bundan daha önce de biz bu tip diploma krizlerini veya diplomaların niteliğiyle ilgili tartışmaları hep birlikte yaşadık.
Özellikle bu konuda e, arşivin dijital anlamda değil, normal klasik arşiv tutulduğu, belgelerin imzalı olarak verildiği dönemde de e, kaydın sahte veya diplomanın sahte olduğu e, dönemleri gördük. Biz sadece şu aşamada bunun dijitalleşmiş versiyonunu görüyoruz. Böyle e, buna benzer geriye dönük yirmi yıllık, otuz yıllık, kırk yıllık periyotlarda bir tarama yapılsa aynı şekilde aynı e, konseptte bir sahtecilik çetesinin bulunabileceğini hep birlikte göreceğiz. Bu şundan kaynaklanıyor. İnsanlar kolay yoldan diploma elde etmek istiyor. Bazıları da bunun e, sahtecilikle teminini sağlıyor. Bu ikili e, çağın ismi ne olursa olsun veya çağın e, bir şekilde kullandığı araçlar ne olursa olsun her zaman karşımıza çıkabilecek durumda. E, bunun da farkında olmamız gerekiyor. Siber güvenlik tedbirlerini arttırmak, özellikle doğrulamanın, kişinin e-imzası ile ilgili doğrulamanın e, gelebileceği telefon kodunun, telefon numarasının tekleştirilmesi gibi e, biraz da aslında sistem açıkları üzerinden meseleye bakmamız gereken veya o konuda bakılması yönünde bir ödev veren e, bir durum bu. E, suçlulukla mücadele her zaman olacaktır. Yani her zaman failler olacaktır. Her zaman sahtecilik e, niyetinde olan kimseler olacaktır. E, günün sonunda şuna bakacağız biz. Bununla etkin mücadele ediliyor mu, edilmiyor mu? E, şu anda gördüğümüz kadarıyla ya bu dört yüz, e, dört yüzün üzerinde bahsediliyor. Bazı sayılar, bazı haberlerde daha az sayıdan bahsediliyor. Ama kararlılıkla üzerine gidilme noktasında herhangi bir tereddüt yok. E, adım adım da bu mesele yürüyecek. Bu konuyu böyle bir magazinleştirmenin de bir anlamı yok aslında. Bazıları, bazı köşe yazarları şunu diyor. İşte milletvekillerinin e, diplomaları sahte, iptal olabilir. İşte bu sefer milletvekilliği düşer, erken seçime gide, gidebilir. E, bunun da gerçeklikle bir ilgisi yok. Yani milletvekili olsa, sahte diploması olsa bile o kişinin ilkokul mezunu olması milletvekili olması için yeterli. E, bir milletvekilliğini düşürecek bir unsur olmaz. Tabii milletvekilliğini gözden düşürebilen bir durum olur bu. Bunu kimse bir şey diyemez. E, yargılanması konusunda da dokunulmazlığının bitmesinin beklenmesi gerekiyor gibi bir e, durum var. Yani böyle meselenin bir şekilde ana unsurlarını başka siyasi mecralara kaydırarak e, konuyu sulandırmak, konuyu dönüştürmenin de kimseye faydası olmadığı kanaatindeyim ben. Burada bir suç var ve suçlular var. Bunu kim yaparsa yapsın, e, bunun hiçbir siyasi yönü olmadan üzerine gidilmesi gerekiyor. Şu ana kadar gördüğümüz tabloda e, bu konuyla ilgili derin bir tahkikat başladığı ilk etapta e, ki durumu biz gördük. İkinci ve üçüncü etapta da belki daha derinlemesine, daha bağlantılı bir süreçle karşı karşıya olacağımızı düşünüyorum.
Peki işin e, içinden kara para olayları çıkabilir mi, kara para aklama olayı?
Ya bu meselede biraz kara para aklama hikayesinin e, çok mümkün olacağını düşünmüyorum. O, o tamam, o da dijital mecrada dönebilen, dijital mecra üzerinden yürüyen bir mesele ama e, o konu e, biraz daha bu e, elektronik para, e, işte yurt dışından bir takım emtia transferlerinin veya ihraç edilen malların paralarının ödenmesi gibi süreçlerle ilgili durumlar. Burada bir kara para aklamadan daha ziyade e, insanların e, kariyer odaklı ihtiyaçlarının kısa yoldan karşılanması suretiyle bir sahtecilik suçu e, oluştuğunu e, görebiliyoruz. E, bir takım e, suç duyurularının da bu dosyalarla birleşmesi mümkün olabilir. Geçmişte özellikle bu e, yurt dışındaki üniversitelerden Türkiye'ye geçişle ilgili bir takım problemler olmuştu. E, onların da bu dosyayla birleşmesi ve e, soruşturmanın bu kapsamda da genişlemesi mümkün olabilir. Şunun da altını çizmek isterim. YÖK bu konuyla ilgili e, daha sıkı ve daha net tedbirler alıp geriye dönük bir takım unsurları da soruşturmaya başladı. E, bunu her zaman yapıyor, rutin olarak yapıyor. E, arada belki başka hususları da göreceğiz. Daha önce biliyorsunuz geçişlerle ilgili diploma iptalleri gündeme gelmişti. Ve bunu da YÖK gerçekleştirdi. Benim denkliğim e, çerçevesinde olmayan üniversitelerin geçişlerini de kabul etmem diye birçok e, öğrencinin üçüncü, dördüncü sınıftayken kaydını iptal etti. Tabii bunları unutuyoruz biz. E, bunlar her zaman olan şeyler. Benim dikkat çekmek istediğim husus bu. E, bizi şu anda e, hayrete uğratan bunun dijital ortamda nasıl yapılacağı ve üst yöneticilerin bu bilgilerinin nasıl ele geçirildiği sorusu. Bu da ayrı bir soruşturma, siber güvenlik soruşturması ve siber güvenlikle ilgili tehdidin sadece milli güvenlik anlamında değil, böyle basit adi suçlar anlamında da Türkiye'yi tehdit ettiğinin de bir göstergesi oldu. Bu anlamda iç güvenlik anlamında da siber güven, siber güvenlik meselesine tekrar bakmak gerektiği kanaatindeyim.
Cüneyt Bey, son olarak eklemek istediğiniz başka bir şey var mıdır?
Ben imkan için teşekkür ederim. Burada dezenformatik bir alan oluşuyor. Ee, bunun üzerinden, bu hukuki bir meseledir. Hukuki mesele üzerinden siyaseti yaftalamak veya siyaseti bu konu üzerinden tartışmaya açmanın e, siyasete de hukuka da hiçbir katkısı yok. Türkiye'de bu çok deneyimleniyor. E, doğru bir şey değil. Hukuki mecra ayrı ilerliyor. E, bu tip bir sorunun içerisinde bulunan bir siyasi veya buna benzer e, bürokratik isim varsa da bunun da soruşturulması veya bunun da soruşturmaya katılması konusunda da ben e, hükümetin veya adli makamların geri duracağı kanaatinde değilim. E, onun için biraz beklemek lazım. Soruşturmanın genişletilmesi için de e, bence ilk etapta bu yargılamanın devamından sonra yeni bir e, soruşturma paketinin de, yeni bir soruşturma dalgasının da gündeme gelmesi olası. Başta da söylediğim gibi e, biz daha önce olan sahtecilik türünün bu sefer dijitaliyle karşı karşıyayız. Burada önemli iki nokta var. Üst yöneticilerle ilgili bilgi nasıl alındı ve siber güvenlikle ilgili özellikle bu meselelerde Türkiye hangi konuları tahkim etmek zorunda? Bu iki ödev e, bence kıymetli.
Peki, teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim.
Teşekkürler.